Mutluyuz.
Dertlerden birine halsizlik, değil mi?
Halsizlik, halsizlik.
Halsizlik, yorgunluk, böyle elinizi kaldıracak haliniz olmaz. Şimdi ben size halsizlik için müthiş bir formül vereceğim ama önce bir iç hastalıkları uzmanı olarak halsizliğin en sık görülen nedenlerini bir görelim. Hmm. Burada halsizlikle ilgili buna gına gelmiş insanlar var.
Hadi buyurun.
Bakın onlar bize nedenlerini getirecek.
Hadi buyurun. Ha.
Yine kendimize göre bir tarzda
Buyurun, buyurun, buyurun böyle. Halsizliğin nedenleri. Sizde de varsa bu nedenler, evet bende halsizlik var diyebilirsiniz.
halsizliğin nedenlerini buyurun bana doğru. Evet. Yan yana, tamam, güzel.
Buyurun böyle hanımlar, teşekkür ediyorum.
Evet, hanımlar geldi. Şimdi bizi dikkatle izleyin. İki şekilde gideceğiz. Bir hekim olarak önce teşhisimizi koyalım. Niye halsizlik oluyor? Arkasından da halsizlik için size çok güzel bir formül vereceğim. Şimdi halsizlik nedenlerini hanımefendiler bir bir açacaklar. Bunları araştırtın kendinizde. Halsizlik, yorgunluk, kolay yorulma, sabah iyiyim, öğleden sonra modum bozuluyor diyor iseniz altında bu nedenler olur. Açalım şimdi birinciyi. Ne çıktı? Şeker hastalığı. Birinci hastalık. Yani çok halsizlik ve yorgunluk varsa mutlaka şekeri araştırın. İkincisi, açalım lütfen. Susuz kalmışsanız, gün boyunca su içmiyor hanımefendiler, beyefendiler. Bunun etkisini halsizlik olarak yaşıyorsunuz. O yüzden hani su içmeyince ne olur diyenler var ya, işte sadece su içmeyerek, susuz kalarak halsiz hale gelebilirsiniz. Üçüncü neden ne? Gelsin bakalım. Kalp hastalıkları. Hiçbir belirtisi olmadan bir kalp hastalığının ilk belirtisi vücudunuzda halsizlik, kolay yorulma, hmm. nefes darlığı olabilir. Onun için buna dikkat ediyoruz. Bir başka neden, halsizlik nedenlerini sayıyoruz. Gıda alerjileri. Hastaların birçoğunda dünya kadar biz tetkikler yaparız. Her türlü kan tetkikine bakarız, böbrek üstü bezine bakarız, hiçbir şey, tiroidine bakarız, hiçbir şey çıkmaz.
Bulamazsınız bir türlü.
Sonra bir takım besinleri eksik tutmaya başlarız. Az önce anlattığım. Mesela balık.
Alerjenden uzak tutunca.
En çok yapan hmm. balık mesela. Mesela nut grubu, mesela buğday, bu tür yani çerezler, özellikle çerezler.
Bir dakika, nat grubu ne? Ha.
Mesela buğday, mesela yumurta. Bir kesersiniz hastanın şeyinden, besin zincirinden. Hasta der ki ya hocam ben eskisi kadar halsiz kalmıyorum. Neden? Çünkü o besinler gıda alerjisine yol açtığı için sizde de gıda alerjileri halsizlik yaparlar. Dolayısıyla bunu da unutmayın. Bazı besinler de halsizlik yapar. Bir başka neden, çevirin lütfen. Hipotiroidi, az çalışan guatr bezinin en önemli belirtilerinden bir tanesidir. Saçınız çok dökülüyorsa, bakın hipotiroidi ile ilgili başka şeyler de söyleyeyim.
Bak bu çok önemli. Saç çok dökülüyorsa.
Hipotiroidi, yine kapıdan dolaşalım, dört tane hanım çevirelim. İkisinde birinde kesin de ikinci şüpheli çıkar. Az çalışan guatr bezi varsa saçınız kolay dökülür. Soğuğa karşı tahammülsüzsünüzdür. Kolay e, üşürsünüz. Modunuz bozulur. Depresyona girersiniz. Depresyon hastaları psikiyatrist psikiyatrist dolaşır. Bir bakarız ki tiroidi az çalışıyordur. Dolayısıyla hipotiroidi yine halsizliğin önemli nedenlerinden bir tanesidir. Tiroidinize de baktıracaksınız. Bir başkası
Bütün bu nedenleri söyledik, sonrasında çözüm söyleyeceğiz değil mi hocam?
söyleyeceğiz.
Ha.
Şimdi Bu nedenler bir kere kendi nedenleri tedavi olacak bir kere.
Bilelim önce. Tabii.
Yani hipotiroidi tedavi ettireceksiniz. Ben bir de yöntem vereceğim size rahatlatmak için.
Süper.
Halsizlik nedenleri, depresyon. Birçok insan depresyonu e, klasik bildiğiniz anlamda çöküntü olarak yaşamaz. Halsizdir.
Ama depresyondadır.
Halsizdir. Yani ya kolumu kaldıracak halim yok. Bir gider psikiyatriste ki hakikaten depresyonun ortasındadır. Dolayısıyla altında depresyon da olabilir. Halsizlik varsa, kolay yorulma varsa bunu da söyleyelim. Bir başka neden açalım bakalım. Ha, uyku apnesi.
Ha, nefessiz kalıyor.
Uyku apnesi ne? Yatar yanınızda biri. Bir dakika boyunca, şimdi ben nefes alıyorum değil mi? Sonra birden şöyle olur.
Soran efendi kriz. Eyvah adam gitti.
Sonra şöyle olur. Nefes yok bu arada. Nefes almıyorum. Evet, korkabilirsiniz ama mesela eskiden daha az şeydik de şimdi uyku apnesi ani ölüme yol açabilir. Yanınızda oturan, yatan birinin, oturan değil tabii ki, yatan birinin gece bir dakikaları bulan nefes durmalarının olup olmadığına bakın. Çünkü bu da ciddi bir halsizlik nedenidir, ciddi bir yorgunluk nedenidir. Devam edelim. Başka ne varmış? Anemi, kansızlık, bu hepinizin çok bildiği bir şey. Kansızlık açısından özellikle Türkiye'de demir eksikliğine bağlı anemi çok fazla. Bir hanımefendi adet dönemlerinde parça düşürüyorsa yüzde yüz kansız kalacaktır. Bunu unutmayın. O açık hmm. uzun sürüyorsa, fazla miktarda geliyorsa bunlar önemli kansızlık nedenlerinden bir tanesidir.
Kansızlık için çok klasik bir yöntem ama bu doğru mudur?
Buyurun. Yani hiç yoktan iyidir bu bir. İkincisi göz, e, şuralarınıza bakacaksınız.
Tabii makyajdan görebilecek misiniz ama?
Bakın şu, yok şöyle yapacağım. Şimdi baktığım zaman e, Zahide'de göstereyim. Bakın pembe ve kırmızı. Görüyor musunuz? Bu normali böyledir. Eğer soluksa baktığınız kimsenin, çünkü makyajdan dolayı kırmızı gözükebilirsiniz.
Ha, ha.
Ama özellikle sklera deriz biz. Skleralara baktığımızda eğer orası pembe ve kırmızıysa, ki ideali seninki hakikaten bir yakın çekim alabilir miyiz? Bu önemli. Herkes kendine bu testi yapabilir evde.
Var ya nasıl çirkin görünüyorum aman.
Ya ne bırak Zahideciğim, canım kardeşim.
Ya kadın, kadının.
Bak şurası görüyor musunuz? İdeal renk bu. Pembe kırmızı. Soluk beyaz renkte gözüküyorsa bilin ki kansızsınızdır. Birbirinizi gayet rahat evde muayene edebilirsiniz bu anlamda.
Hmm.
Muayene etmeyin tabii de bir fikriniz olsun.
Ha harbiden evet.
Öyle mi? Şu renk ideal bir renktir ama o beyaza dönmüşse o zaman problem var demektir.
Şurası değil mi? Hmm.
Başka bir neden halsizlikle ilgili bakalım.
Ha.
Ha, az önce ne dedim ben kahveyi?
Bak program başında söylemiştik.
Ne dedim kahveyi? Kahveyi dörtten fazla içmeye başladığınızda o sizi güçlü hale getiren kahve tam tersi etki yaratır. Aşırı miktarda kafein aldığınızda günde dört yüz mikrogramdan fazlası denir.
Bardak olarak söyleyin lütfen.
dört fincandan fazlasını içtiğinizde kahve bir süre sonra size halsizlik yapar. Çok kahve içenler özellikle dikkat etsinler. Ve son nedenimiz Türkiye'deki kadınların ciddi problemlerinden bir tanesi. İdrar yolu enfeksiyonlarında kadınlar halsizliği çok fazla yaşarlar, hatta hissetmezler.
Oo.
Yani idrar yolunda enfeksiyon vardır ancak teste çıkar. Fakat Sürekli halsizliğiniz varsa, hiçbir şey hissetmeseniz bile gidip bir idrar tahlili mutlaka yaptırın. Baştan hızlıca geçelim, sonra yöntemini söyleyelim. Demek ki halsizliği olan insanlar şekerine baktıracaklar. Ne kadar su içtiklerine bakacaklar. Yine kalp hastalığı yönünden mutlaka bir kendilerine bak- baktıracaklar. Gıda alerjileri, özellikle yumurta, buğday, e, e, fındık fıstık grubu, balığa bağlı gıda alerjileri var mı yok mu baktıracaklar. Tiroidlerinin testini yaptıracaklar halsizlik olanlar. Bir psikiyatristle depresyon açısından mutlaka görüşmekte fayda var. Geceleri bakacaklar, ben uykumda bir nefes kesilmesi durumu oluyor muyum bakacaklar. Kansızlık bakacaklar. Çok fazla kahve kesinlikle içmeyecekler, eğer içiyorlarsa halsizlik yapabilir. Ve idrar yolu enfeksiyonu bütün bunları yapabilir. Diyelim, sizleri gönderelim.
Diyelim. Teşekkür ediyorum hanımefendiler, sağ olunuz.
Teşekkür ederiz. Peki halsizlik olunca ne yapacağız?
Ne yapacağız?
He, onu da yapalım.
Zaten bir şey yapacak halimiz kalmıyor halsizlik olunca.
<laughs> Onu da yapalım.
Çabuk çabuk diyor. Teş- Aman dikkat edin, düşmeyin. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Zahideciğim bir tane boş şey alalım seninle.
Ne istiyorsunuz?
Şunu sana vereyim, şunu sana vereyim.
Ha, peki.
Halsizliği olanlara bir meyve suyu karışımı vereceğim ama bu meyve suyunu kendilerinin doğal meyve sularını sıkmalarında fayda var. Şimdi ben burada tabii işi hızlandırabilmek için meyve sularını hallettik getirdik ama siz tazelerini sıkın.
Taze olması.
Peki ne kullanacağız?
Hmm.
Şimdi getirelim onları. Şöyle tek tek getirelim.
Halsizliği olanlar.
Aynen öyle.
Elimi kol kaldıracak halim yok. Sabahları yataktan kalkmak istemiyorum diyenler.
Aynen öyle olanlar. Birincisi, şöyle tek tek dökelim. Birincisi ah. dökelim. Yaklaşık şu, evet.
Bu ne ki?
Bir fincanın dörtte biri kadar bundan döküyoruz aslında bundan. Ne bu?
Ne o?
Böğürtlen suyu.
Ha. O dolaba.
Böğürtleni ama kendisini biz sıktık. Yani siz sıkarak gerçek meyveden bir bölü dört fincan bundan.
Ha.
Çok az, çok azar azar koyacağız. Yine bir bölü dört fincan kadar. Yine kırmızı bir şey dökeceğiz. Kırmızı üzüm suyu. Böğürtlen suyunu koyduk.
Hmm.
Kırmızı üzüm suyunu koyduk. Devam edeceğiz. İki şeyimiz daha var.
Halsizlik için kür yapıyoruz. Çok önemli.
Aynen öyle. İki şeyimiz daha var.
Peki bunu yaptık mesela.
Hı hı.
Sonra uzun soluklu kullanabilir miyiz? Taze taze mi hazırlayacağız?
Aynen taze taze hazırlayacağız.
Ha.
Söyleyeceğim zaten. Yine bir bölü dört fincan nar suyu koyduk. Renk şahane oldu.
Nasıl güzel görünüyor, evet.
Ve finali, aslında final değil de final öncesini kayısı suyuyla yaptık. Ne koyduk? Bir daha söyleyelim. Hepsinden bir bölü dört fincan koyabilirsiniz ya da yarım fincan. Bu arada fincandan kastım büyük fincanlar, unutmayın, kap, yani o küçük kahve fincanları değil.
O bardak gibi olan fincan.
Kırmızı üzüm suyu koyduk. Böğürtlen suyu koyduk. Nar suyu koyduk ve kayısı suyu koyduk. Ama finali çok güzel bir proteinle yapacağız. Şimdi burada biraz fazla karbonhidrat gittik biz.
Allah Allah.
Yağsız bir şey getireceğiz. Ne getireceğiz yağsız?
Rengi çok güzel oldu yalnız.
Çok güzel olur. Yağsız yarım fincan kadar da süt ekledik.
Ha.
Ama işimiz bitmedi. Bundan sonra aslında e, e, Füsun Hanım'a da emanet edeceğiz biraz bir kısmını. Siz bunun üstüne biraz bakayım, burada var mı? Var.
Bunun üstüne çok şey anlatayım diye daha az yapıyorum. Yarım muzu şeyde geçirdiniz blenderda ve bir miktarda çileği yine blenderda geçirip buna ekleyin. Her sabah, her sabah ama teşhisiniz konduktan sonra her sabah e, bunu mutlaka birer bardak için. Bu sizin halsizliğiniz konusunda teşhisi konulan halsizliğiniz.
Peki.
Teşhisleri söyleyeceğim.
Hocam.